Merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter 3 videosu bölüm 1. Hı. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Normalde birinci, ikinci diye gidecektim. Ama birinci, ikinci diye gidemedim. Çünkü ikinciyi oynadığımda şey oluyor, bozukluk var. Şimdi bir sesi kısayım. Normalde nasıl da? Ses nerede lan? O zaman şöyle başlıyoruz.
What's the time?
Playtime. Ben bunu geçeceğim direkt. Acaba bu bölüm zorlu mu olacak? Ben birinci, ikinciyi test ettim. İkincide bir problem var. Orada hata veriyor. O yüzden ikinciyi çekemedim. Direkt üçten başladık. Bu ne lan? Burada bir mor yaratık vardı. Bu muydu? İsmi Catnap'miş. Catnap'te bunu biliyorum. Bu ne lan? Catnap mi bu acaba? Catnap. Catnap. Aa. Aa evet, bu mor yaratık. Aa. Pat. Ah. Ne oldu? Lan. Tövbe estağfurullah. Bura neresi? Neredeyim ben? Buradan mı gideceğim? Doğru mu gidiyorum acaba? Buradan nereye? Aha. Burada bir şey yapılıyor mu acaba? Konuş. Yok, doğru yere gidiyorsun. Şu anda zor çıkıyoruz. Çıktık.
Ne lan? Ben buraya mı atlayacağım? Buraya atlıyor. Öyle. Aa. Buradan da böyle. Ha, hak. Hop bombeleme. Buradan mı gideceğiz? Galiba. Oy. Bu ne lan ya? Ben galiba doğru yapıyorum. Aha. Hop. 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 Aha. Ne lan? O ne lan? Tövbe estağfurullah. Bunu çekeceğiz. Bitti mi? Lan lan ne oluyor? Yanlış mı yaptım lan? Tövbe estağfurullah. Cennete mi geldik? Beni de buradan mı başlattı? Beni biraz buradan başlattı ama. Kötü başlattım biliyorum. Atlıyorum. Bura kolay tamam. Merdivenler var aslında. Tutunabiliriz. Ama oyunda böyle bir mantık yok. Ya hak. Ha. Ama yaratık daha geçmiyor. Bunu yine çekeceğiz. Bunu çekeceğiz. Direkt bunu atlayacağız. Lan çarpacağız. Tövbe estağfurullah. Ha?
Aa, bura neresi? Aa, Catnap'in bizi buradan attı. Ama seni var mı? Bu ne? Evet. Bundan bir tane daha mı var? Bunu mu bulacağız? Nerede lan o? Ana. Şurada. Taktım. Bunu mu bulacağız? Oluyor.
I'm Bubba Bubbaphant. An elephant always want to know what I...
Tövbe. Bu ne lan? Bu ne? Ne yapacağız biz bunu? Buna mı basacağız? Herhalde. Bu mu çalıyor? Herhalde.
Hey, hey, can you hear me? You look kind of lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on the back wall.
Soru işareti, soru işareti.
You can use that battery to open the door.
Bu ne? Ellerim yok. Ellerim niye yok? Arkadaşlar, orada bir bozukluk oldu. O yüzden durdurmak zorunda kaldım.
Check this out.
Şimdi bizi buradan devam ettiriyor.
Wall. Ready?
Zaten biz burayı açacaktık.
You can use that battery to open the door.
Kapıyı açalım. Tamam, anlaşıldı. Aç. Ha. Tövbe estağfurullah.
Whoa.
Bu ne lan?
Did you do that? I guess that's where Catnap found you.
Tren. Bir şey diyeceğim. Bu Chapter 2'nin sonunda bunu bir canavar bir kaza yaptığımız tren mi yoksa?
We need you. You are our mission.
Together, we can save a lot of people, including You.
Savesi. Hemen nereye düştüm?
Playcare is Straight ahead. It's the home of Catnap, One of the smiling critters.
Bana help. Ne Catnap Ya?
There used to be eight of them, I think.
Catnap da Catnap. Ya ne yapacağız lan?
Now it's just him.
Ya hak.
Playcare is his church, His hunting ground.
Ana buraya.
Whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch.
Tövbe.
Oh, and by the way, my name is Ali. Nice to meet you.
Eli. Evet. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Hı. Aç. Bu ne? Aç. Aç. Dışarıda bir yer var galiba biz. Tamam. Tamam, al. Buradan mı aldın? Aldım. Yapıştır. Buraya mı tıklayacağız? Bu ne? He. Bu böyle bir mantık. Oha. Oldu mu? Kapı direkt şak diye açıldı. Şimdi buradan mı gideceğiz? Gidiyoruz. Sen yine bağıracaksın. Aha kol. Ya hak. Ama burada da kol var. Bunu da açalım. O ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan biz nereye gidiyoruz? Galiba uzun bir yer. Yani uzun yolculuk. Tövbe estağfurullah. Yüklenmiyor. Birader, sen bizi nereye attın? Yükleniyor mu? Evet. Ben geri çıkacağım.
Hello. My name is Elliot Ludwig. When you look around at the world Today, what one thing do you think it needs more of?
Elliot Ludwig.
I asked around once. Money.
Nereye gidiyorum ben?
I never have enough.
Orada biri mi var?
Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different. And I could perhaps see some little But I think each was also missing something. Something simple. You see, not one of them could muster a smile. A smile is hope. A smile is love.
O ne lan?
A smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Nereye gideceğiz şimdi biz? Orada bir şey var. Arkadaşlar, biz şu anda Tövbe estağfurullah, ateş mi ne lan?
Ignites all their hopes and dreams. For it is only through that we may create a better world.
Ateş misin sen? Ya beni çıkarın buradan.
One where our children need not be afraid.
Biz nereden geldik?
One where they are protected.
Biz şuradan geldik.
After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile.
Oha.
They deserve to love.
Bak şurası bir oda.
And they deserve
Yani bir kapalı bir alan. Bir şimdi orada bir şey olacak.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce
Bak şurada bir şeyler gözüküyor. Playtime Call falan bir şey diyor. Bir teleferik düşmesin.
Our very own on-site orphanage.
Acaba teleferik düşecek mi?
But it's not only that.
Oğlum ben buraya girmem lan. Çıkarın beni. Çıkarın. İmdat. İmdat, imdat.
Ecosystem beneath the surface.
İmdat, imdat. Oha, ben buraya girmem. Yanıyorum.
Inch and detail to ensuring a child's smile.
Lan oha.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
Oha. Neredeyim lan? Çıkamıyorum.
May Playcare bring joy, inspiration, smiles to all who enter these doors.
Oo. Oha. Güneş.
For what gives life meaning not a smile.
Güneş. O güneş değil gibi. Bura neresi? Playcare. Bura Playcare diyor. Ve şimdi nereye gidiyoruz? Aha. Tamam. Dur hadi. Dur. Dur. Bunun fren şeyi mi var? Dur. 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 Dur durun. Oğlum durdurun lan beni. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Tövbe estağfurullah. Ölümün buna neresi? Banka. Burası da ev. Ev. Burası da palyaço sanırım. Palyaço şeyi işte. Palyaçonun gösteri yaptığı yer. Çok kasıyor.
Oha. Gerçek gibi. Ama hiçbiri gerçek değil. Şu gerçekten güneş mi acaba? Ne oluyor lan? Çarpacağız. Çarpacağız. Oh, çarptık mı? İndirin beni sonunda. İn in. Oh. Buradan gitmeyeceğiz. Buradan mı gideceğiz? Aç. Telefonu aç. Telefonu aç. Aç telefonu.
It's me again, Ollie. Cool place, right?
Ollie.
The kids used to live here.
Ollie.
Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Burada.
Take the stairs that go under it.
Buraya gidebilir miyim?
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare.
Oha, yanlışlıkla bir şey buldum.
I can give you a key Down there.
Gidiyorum. Ne oluyor lan? Boruyu kapa. Boruyu kapa. Tamam. Bura neresi? Burayı mı açacağım? Borudan yine bir şey mi gelecek ya? Lan? Ne oluyor lan? Burada? Ne aldım lan ben? Enter the gas protection on.
So, you got the key. Now the question you're probably asking yourself is, where does it go?
Ora neresi lan?
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
Neresi? Burada gel bir etrafı arıyor. Ha bak, şurada bir kapı var acaba. Orası mı? Orası mı? Dur bir gidip bakalım. Yanlış mı geldim ben? Bence yanlış gelmedim. Çık. O kadar yolu dolaşacağız mı? Bence dolaşmayacağız. Ya hayır ya. Zıplayarak. Uçuyor. Uçuyor. Bak. E nereden gideceğiz? Kuş sesleri. Sonunda. Harbiden kuş sesi var. Buradan gideceğiz. Aha. Evet, galiba doğru yere geldik. Ben nereye gidiyorum? Gidelim. Yükleniyor. Yükleniyor. Galiba. Oyun mu çöktü lan? Dur biraz bekleyek. Bence çökmedi. Yaşıyoruz. Evet, yaşıyoruz. Neredeyim lan?
Oha.
Welcome to the gas production zone. The beating heart of the whole evil Playcare system.
Gas production. Bu ne oğlum?
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory.
Bu fabrika mı?
It's called the red smoke.
Bura neresi?
Right now, it's all headed off to the right.
Hadi.
We need to make that red smoke go left instead.
Asansör.
That's how we can get to him.
Bu nereye gidiyor?
The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it.
Bu da oraya ona Buna mı basacağım?
I'll call you when it's done.
Buraya bir şey. Bu ne lan? Bunu şimdi ne yapacağız? Evet. Find a way drift the gas. Ben buraya mı basacağım? Bu ne lan? Ya bize bir güç kablosu. Ben güç kablosunu nereden bulacağım? Ben şu anda ne yaptığımı hiçbir fikirde bilmiyorum. Geri mi döneceğiz? Burada da bir şeyler var. Gel, galiba buna basacağız. Bak. Aha. Burası açık. Bu ne lan? Yuh. Hadi gidelim. Arkadaşlar. Buradan mı gideceğiz? Anam. Nereden gideceğiz lan? Aha. Aha, vallahi bir şey buldum. Yetiştiriyorum bam. Gel buraya. Koş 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 koş. Olmuyor. Buna mı yoksa?
Bu ne lan? Oha! Mor kol. Ne işe yarıyor bu? Lan. Oha. Zıplatıyor mu? Ya. Burada mı zıplatıyor? Evet. Güzel bir şey. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Ben nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Haddine Allah. Pat. Gidiyoruz. Pıtı pıtı. Burada bir şey mi var? Yoktur inşallah. O ne lan? Aşağıya düş. Bu ne? Kalk. Yetişeceğim. Yetiştim. Bu ne? Yine ben sana mı çekeceğim? Evet. Heh. Bu ne? Ana. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bunu boyun uca getireceğim. Ha, çekeceğim. Heh. Aksilik çıkıyor 2 saattir. Yine düzeldi. Evet, buradan zıpladık. Bunu mu çekeceğim? Ha? Ben bir şey yapmadım. Bu ne lan? Ha? Ne oluyor? Ah. Galiba yine bir problem var. Allah Allah. Bundan bir şey yapacağız? Yok. Dur sen şunu şöyle çevir. Tamam. Sen de ver. Sen de şunu çevir. Oldu.
Şimdi bunu buradan al. Sonra buraya koy. Pat. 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 Oldu. Ne? Ha. Şimdi buraya vuracağız. O da basit. Yok bak, bu böyle olacak. Çek. Çek hele. Sen de böyle değil. Böyle olacaksın. Bitti. Sonra bunu al. Herkesten daha hızlı çözdüm. Şunu vur. Şifre çözüldü. Bitti. Ben gidiyorum. Sakın düşme. Biz burada bir şey mi var? Hayvanlar sinyal. Evet, sinyal, sinyal. Kapı açılmış. Bu mavi şey ne işe yarıyor? Evet. Şimdi buna mı basacağız yoksa? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? T. Ne? Ne lan? Oh, oh. Ne oluyor? Ben gidiyorum. Biri mi geliyor lan? Yine telefonda telefon. Aç. Aç telefonu. Heh.
Oh no! Someone killed the power. Okay, I sent you another.
Ne Şimdi bir şey diyordu orada. E, K diyordu, ne K'si? Belki bugün bunun fazla izlenirse ikinci bölümü gelir. Hadi artık yüklen. Arkadaşlar nereden? Buradan geçeceğiz.
Çık. Oha. Buraya ne olmuş? Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Dur, tam nereye park edeyim? Hatta tam dur, şuraya park edeceğim. Dur. Bak az yere neresi? Heh, bak tam şuraya park edeceğim. Hop. Hop. Bak. Evet. Nerede bitirelim? Tam burada bitirelim. Dur, nerede bitirelim? Kontrol alanı neresi? Heh, burası. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğerki videoya görüşürüz o zaman. Ne geliyor? Heh. Ne geldi? Görüşürüz.